Selamlar arkadaşlar. Bugün yapmış olduğumuz oyun sitesinin üçüncü bölümüne girdik. Claude'u kullanmayacağız. Direkt Copilot'u kullanacağız. Çünkü Claude bitecek bende. Limitlerim vesaire. O yüzden Copilot'un Claude'unu kullanacağız. Burada düşünme yok ama bayağı bir model var. Beleş modeller var. sıfır x kullandığımız. GitHub'da da öğrenci paketi var. Onları kontrol edebilirsiniz. Eğer nasıl alıyoruz derseniz yorumlara yazın. Onun için de bir video çekeyim. Claude Sonnet dört buçuğu seçtim. Öncelikle sitemize bakalım ne durumda diye ve ne ekleyeceğimizi konuşalım. Ben direkt buraya P N P M dev yazdığım an site açılacak. Kontrol sol tık yaptığım an giriş yapabileceğiz. Sitemiz bu durumda. Tetris vesaire var. Tam ekran var. Hakkında sayfası var. Biz büyük bir özellik ekleyeceğiz bugün ve istatistik ekleyeceğiz. Yani sıralama ekleyeceğiz. Burada sıralamalar olacak. Kullanıcılar bu oyunu oynayacak. Oyunu bitirdiğinde isim girmeleri istenecek. O isim buradaki sıralamalar ekranında gözükecek. Puanlama sistemi diyebiliriz. Şimdi geldim V S Code'a. Burada şey açayım. Setup M D'yi kullanalım mesela. Sildim hepsini ve isteklerimi yazacağım. İsteklerimi yazdım. Bu kodun içerisinde çalışan A I sayesinde de bir şeyler ekledim. Mesela buraya öneri veriyor. Bas, tab'a bastığım an geliyor. Buna gerek yok. Biraz kullandım zaten. Ve her oyun için bir sıralama olacak ve ayrıca üst menüde, yani burada sıralama ekranı butonu olacak. Buna basınca sıralama sayfası açılacak. Bunları ekle dedim. Login sistemi de ekleyeceğim. Fakat şu an için fazla kaçabilir. O yüzden ilerleyen videolarda ekleyeceğiz onu. Hatta biz direkt şu anda ekleyelim. Bir çılgınlık yapalım ve ben bunların hepsini seçip diyeyim ki mesela ChatGPT beş mini seçili. Buraya login sistemi için ayarla diyeceğim. Dedim ki login sistemi olacak. Kayıt olabilecekler. Kullanıcı adı şifre yeterli ve oyun bitince ad sorulmayacak dedim. Profil ekranı, giriş ekranı vesaire tamamen hazır olsun dedim ve bu mesajları seçtim. Enter'a bastım. O düzenleyecek ve onu Claude'a atacağız. Güzel bir şekilde prompt hazırladı. Üst menüye bir de profil için bir şey eklesin, onu da söyleyelim. Kullanıcı adı vesaire değişebilsinler dedim o sayfada. Ona göre düzenleyecek ve bu promptu Claude'a atacağız. Claude da işlemleri yapacak. Bayağı bir prompt ekledi. Mesela skor eklemek için giriş yap gibi şeyler de ekleyecekmiş. Tamam dedim ve Claude'a geldim. Setup nokta M D'deki yönergeleri uygulayacağım. Bunu dedim ve gönderdim. Burayı okuyacak. Read yazacak burada. Daha sonra yapacak. Galiba okudu. Burada yazmasına gerek kalmadan. Şu an tüm dosyaları inceliyor. İhtiyacı olan yerleri aldı ve oyun sayfasına da bakıyor. Bunları kontrol edip bize planı uygulayacak. Çizim aşamasından başladı. Bu database ile alakalıydı galiba. Yani mesela database işlemlerini daha kolaylaştırdığı söyleniyor ChatGPT'ye sorduğumuzda. Şimdi şemayı oluşturdu ve bunu generate etmesi lazımmış. İzin verdim. Veri tabanı bağlantısını falan halledecek. Hala iki tane hata var. Bunları görüp düzeltecek muhtemelen. Ben her türlü izin verdim.
Yapsın. Güvenlikle alakalı bir şeylere bakıyor muhtemelen. E, bu login sistemi vesaire yer alıyor. Bu şu an kötü olabilir. Hani güvenliksiz açığı olan bir sistem olabilir. O yüzden bayağı bir güvenlikle alakalı sıkıntımız olursa bayağı bir güncellenmemiz gerekiyor bunu. Hatta gerekirse elle bakmak gerekiyor. Yani şak diye böyle yüklenecek bir şey değil. Ancak bir oyun sitesi yani çok önemli bilgiler barındırmadığı için mağdur göreceğim. Şu an ise burada login sayfası oluşturduğunu görüyoruz. Bizim tek sıkıntımız düşünme kapalı. Yani Claude Code'daki düşünme seçeneği yok. Bu çok ciddi bir şekilde karmaşık konularda daha basit yöntemlerle çözüm uygulayabiliyor. O yüzden ben düşünme modunu çok seviyordum. Ancak sorun değil. Devam ediyoruz. Ayrıca burada e, ne kadar hakkımız kaldığını görebiliriz. yüzde dört kullandım. yüzde yüz üzerinden hesaplanıyor. E, GitHub Pro gerekiyor bunun için galiba. GitHub Copilot Pro vesaire. Öğrenci hakkımızla alabiliyoruz. Bunu bilin. Şimdi çoğu işlemi bitirdi ve oyunlara bu skor özelliğini ekleyecek. Mesela adam asmaca oyunundan başladı. Burada bize söylüyor zaten. Diğer oyunlara da bakıyor ve şu an yılan oyununa geçtik. Burada buna basarak değişiklikleri görebiliyoruz. Mesela burada bunu yapmış. Ayrıca GitHub üzerinden de görebiliyoruz. Bu yeşiller yeni bir sayfa oluşturduğunu gösteriyor bize. Sarılar ise değişiklik yapılmış diyor yani kodda. Tamam, buradan tüm sayfaları ben kapadım. Bekleyelim, burada ne yapacak? Şu an projeyi tamamladı. Ama bir tane modül eksik, bunu görmedi. Ben bunu kopyalayıp bunu atacağım. Çözsün. Yaptıklarından bahsettim. Örneğin login sistemi, profil yöntemi, oyun entegrasyonu, kimlik sistemi vesaire. Bakalım dosyalımda hata var diyor. Kontrol etsin. Dosya doğru diyor. Build edelim diyor. Belki bir bellekte sorun vardır diyor. Şu an yaptı ancak hala biri gözüküyor. Anlaşılmıyordu ama okey. Tamam. Önceki server'ı kapayalım ve uygulamayı kapatıp açacağım. Yani bu Visual Studio'yu kapatıp açacağım şimdi ben. Bunu onayladım. Studio'yu kapadım ve tekrar açtım. Eğer hata gitmediyse başka bir sorun var gibi kontrol ediyor ve hata gitti gözüküyor. Bu gereksiz terminalleri kapadım ve çalıştıracağım şimdi. Geldim. Siteye giriş yaptım. Burada hata var mı yok. Tamam. Kategoriler var. Sıralama gelmiş. Birazcık karışmış ama sıkıntı yok. Sıralamaya tıkladığımda yükleniyor diyor. Kimse skor göndermemiş. Yılan oyun oynayalım. Henüz kimse skor göstermemiş diyor. Geldim bir elma yiyip çarpacağım mesela. Çarptık. Skoru kaydet diyor. Göndermek için giriş yapın diyor. Giriş yap diyeceğim. Kullanıcı adı, şifre istiyor. Kayıt olalım. Ephe YouTube. Ephe bir iki üç dört dedim. Kayıt ola bastım. Kayıt işlemi başarısız oldu. Terminalde hata verecek. Bunu aldım. Geldim buraya. Bayağı bir hata var bu arada. Başlattığımız yere kadar kopyaladım. Aldım hatayı ve buraya yapıştırdım. Dosya varmış ama bulunamadı diyor. Tamam. Şemada hata var galiba. Veya environment'ta diyor. Server'ı kapadım. Onay verdim. Bu veri tabanı yolunda sıkıntı varmış. Onu düzeltecek galiba. Şu an düzeltti diyor ve çalıştıralım bakalım. Çalıştırdık. Geldik sayfaya. Giriş kayıda geldim. Ephe YouTube diyeceğim. Ephe bir iki üç dört yaptım. Giriş yap dedim. Şu an hesap olmadığı için muhtemelen. Kayıt ola bastım. Kayıt işlemi başarısız oldu dedi. Yine hata var. Az önce V S Code çöktü. Bilgisayarı kapatıp açtım. Tekrar çalıştıracağım. Prisma'yı yeniden generate etmem lazımmış. Buradan yazdım kodu.
Sonra push diyor. Bakalım. Ve dev'i başlat dedi. Başlattık ve linke gideceğiz. Geldik. Kayıt ol diyeceğim. Umarım bu sefer çalışırsın. Ve kayıt ol dedim. Yine başarısız. Hatamız ne acaba? Ee, bunu kaydedip ben geldim, tekrar attım. Normal. Buna güvenip de bir sosyal medya yapmak sıkıntılı olur. O yüzden çok büyük projelerde yine bir el atmamız şart. Database olmasına rağmen yolu bulmuyordu. Anlamadım. Şimdi çalışacağını söylüyor ve tekrar çalıştıralım bakalım. Burayı durdurdum. Geldim. Çalıştır dedim. O çalışacak. Kayıt ol dedik ve kayıt başarılı oldu. Giriş yapacağız şimdi. Doğru yazmadım galiba. Buraya yanlış yazdık. Ve giriş yap dedim. Ephe bir iki üç dört. Yanlış mı yazdım? Tamam. Yeni bir kayıt yapalım ve YouTube bir YouTube bir yaptım. Kayıt ol dedim. Yine aynı şekilde hata veriyor. Geldim. Bunu kopyalayacağız ve tekrar atacağız. Bir yerde hata var ama bakalım öğreneceğiz. Yolu düzeltmeye çalışıyoruz şu an bakalım. Ne? Restart atacağız. Geldim. Yapıştırdım. Sohbeti sildim. Şimdi çalıştırdığımızda tekrar giriş yapalım. Kayıt olduk. Kayıt ol dedim. Kayıt olduk. Şu an sistem çalışıyor. İçerideyiz. Profile tıkladığımda profil geliyor. Mevcut şifre, yeni şifre, şifreyi değiştirebiliyoruz. Kullanıcı adı değişiyor. Üyelik tarihi, toplam oyun diyor. Skorlarım gözüküyor. Sıralamada bir şey yok. Adam asmacaya geldik ve tam ekran yaptım. A dedim. Ç dedim. Yok. M, L. Direkt sallayacağım. K, P, P, P yok. Yılanmış. Of ya. Neyse. Refresh attım. Skor yok. Giriş yaptık. İçerideyiz. Ancak skorumuz kaydedilmiyor. Bunu düzelteceğiz. Geldim terminalde. Hata çıkması lazım. Hata çıkmıyor. Direkt burada canlı görüntüleyebiliyoruz. Next ile. Hepsini kopyalayacağım. Şu şekilde ve skorun kaydedilmediğini söyleyeceğim. Ayrıca GitHub'a pushlayacağız. Şu an hatayı çözdüğü gibi ve diğer oyunlarda da düzenlemeler yapıyor. Bitince göreceğiz. Bayağı bir problem var gözüküyor. Bu muhtemelen şu an düzelecek. Şu an hatanın çoğunu düzeltti. Bir tane kaldı. Onu da fixleyecek muhtemelen şimdi. Sıra ona geldi. Onu da fixledi. Şu an hiçbir şey yok. Her şeyi bitirdi ve şu an build aldı. Sorunsuzsa çalıştıracağız. Sorunsuz build aldı. Şimdi çalıştıralım bakalım. Çalıştırdık ve siteye gittik. Giriş isteyecek mi benden? Giriş istemedi, güzel. Buradan adam asmacaya geldim. C dedim. Hata verdi, elma. Bunu çözmem lazım. A ne olabilir bu? B, D, M yok. C yok. Ç yok. N yok. U ayakkabı. B yok. R vardır. Yok. L mandalin desek yok öyle bir şey. C diyeceğim. Yok. Y vardır. Sandalye. Tamam, bu sandalye. H nerede? Ve S. Kazandık. Skorun kırk puan. Skoru kaydet dedim. Skor gitti. Türk oyunları sıralama.
Ve adam asmacada sıralamam geldi. Aynı şekilde burada görüyorum. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Peki diğer oyunlarda ne durumda bakalım. Yılan oyunu. Başlayalım. Şu an bir doksan skoru yaptım. Şu kırmızı elmayı da yiyip çarpacağım. Ve benden skoru kaydetmemi istedi. Kaydet dedim. Refresh attığımda skorum geldi. Sıralamada da çıktım. Taş kağıt makas, sayı tahmini ve Tetris'e bakalım. Tam ekran yaptım ve oynamaya başlıyoruz. Hızlı bir şekilde bitirmeye oynayacağım. Oyunumuz bitti. Ancak skoru kaydedebileceğim bir yer yok. Geri geldim ve Copilot'a yazacağız. Önce GitHub'a atalım. Adam asmacı ve yılan oyununda skor vardı. Tetris'te yok. Bunu söyleyeceğim. Ayrıyeten taş kağıt makası da bakalım. Siteyi kapadık. Tekrar çalıştırıyorum. Geldik. Taş kağıt makas dedik. Taş, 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 taş. Kaybettim. Skor yok. Çünkü burada da skor yok. Buraya da skor sistemi eklememiz gerekiyor. Bunu dedik. Diğer oyuna bakalım. Burada sayı tahminim var. elli dedim. yirmi, on, on beş, on üç, on iki, on bir. Doğru bulduk. Skoru kaydet dedim ve skorum kaydedildi. Ancak bu iki oyunda yok. Onları da yapacağız. En iyi skorlarım gözüküyor. İş yaptığımda gene görebiliyorum. Tekrar da giriş yapabiliriz. Pek sıkıntı. Şifreyi tamam girdik. Güzel. Daha sonra şifre değiştirme ekleyebiliriz. Bu login çok kötü bu arada. Burayı güzelleştirebiliriz. Şifre unuttum ekranı yapabiliriz. Şimdi skorları ekleyelim. Ve giriş yapalım önce. Yaptık. Tetris'ten başlayacağız. Şu an tam resmi görebildiğini söylüyor ve güncellemeleri yapıyor. Şu an işlemler bitti. Siteye bakalım. Geldik, yeniledik. Yine burada skor sayısı göremiyorum ve hata var. Yine bunu aldım ve yapıştırdım buraya. Daha sonra biz taş kağıt makasa bakalım o ne durumda diye. Yine burada skor yer almıyor. Kazandım. Hadi skorunu kaydet butonu geldi. Kaydet dedim ve sıralamaya geldiğimde burada taş kağıt makas gözüküyor. Kaç kere kazandım gözükmüyor bu arada. Puanlama yapmış. Sıkıntı yok. Her kazanışta zaten otuz puan diyor. Güzel. Burada güzel bir şekilde gözükmesi gerekiyor. Kaydetmedik az önce. Kaybettim. Kağıt kağıt kağıt. Kazandığımda skoru kaydet dediğim an burada gözükmüyor. Buraya gelip taş kağıt makasta skor yanlış hesaplanıyor söyleyeceğim. Var olan puanımı arttırması gerekiyor. Ama arttırmadı. Sadece o oyunun skoru yazılıyormuş buraya. Bunun üzerine eklemiyor. Şu an kontrol ediyor her yere ve kendi vesaire bakıyor. Her oyun için bir yeni skor oluşturuyor. Bu sıkıntılı. Ben bunları kaydettim. Her, her oyun için en yüksek skor diyor ama taş kağıt makasta yanlış. Taş kağıt makasta biz en yüksek puanı değil en çok kazanan puanını yazmamız lazım. Aynen, skor sistemini değiştirmemiz gerekiyor burada. Daha adil bir skor sistemi lazım. Bu adil bir skor yaptı. Yani bence en yüksek skoru en çok kazanan olsun diyeceğim. Skor sistemini değiştireceğiz. Dedim ki bir kişi kazanıyorsa sonra tekrar kazandığında var olan puan artsın. Yani en çok kazananlar gözükecek. otuz puana geri çekiyoruz şu an. Aslında direkt bir puan da verebiliriz. Daha adil olur. Şu an gerek yok. Ve sistemi yaptığını söyledi. Bakalım, deneyelim. Buraya refresh attım. Puanım otuz. Geldim, oyun oynayacağız şimdi. Taş dedim.
Kazandım. Skoru kaydet dedim. Geldim. Hala otuz. Ve geldim, onu söyledim. Bu sorunu çözmemiz lazım. Ve sorunu bulduk. Şu an toplam skoru değil, en yüksek skoru gösteriyormuş orada. İkinci seçenek, yani sadece taş kağıt makas için toplam skoru göstereceğiz. Ve sorun çözüldü muhtemelen. Refresh attığımda doksan puanım geldi. Bir el daha atalım. Taş kazandım. Kaydettim. Ve yüz yirmi olacak. Oldu. Tamam. Yükleyelim bunu GitHub'a. Şu üstteki menüyü düzeltmemiz lazım. Sıralama kötü. Mesela çıkışı profil sayfasından yapsınlar. Üst menüdeki çıkış butonunu sil dedim ve buraya profil sayfasına taşı dedim. Şu an inceleyip yapacak. Değişiklikleri yaptı. İnceleyelim. Direkt çıkış butonu gitti. Refresh attığımda buraya buton gelmesi lazım. Gelmiş yukarıda. Bastığımda çıkış yaptım. Oyun oynamak için giriş yapmaya gerek yok. Mesela giriş yapmadan oyun oynuyoruz. Puanı aldım. En yüksek puan gözüküyor. Öldüm. Skoru kaydet dediğimde çalışmıyor. Giriş yap diyor. Güzel. Ancak tıklanılabilir değil. Bunlar tıklanılabilir olsun. Giriş kayıt butonu tıklanılır olsun. Ekranda da öyle. GitHub'a yükleyelim ve gelelim. Tıklanabilir linkler tıklanabilir gözüksün diyeceğim. Bu ve bu. Bunlar çalışıyor. Ancak bu, bu, bunlar değil. Tıklanabilir olsunlar dedim. Fare tıklama ikonu çıksın dedim. Şu an onu yapacak hemen. Şu an mesela üst menüdeki butonu düzeltti. Refresh attığımda burada tıklanabilir olacak. Sunucu kapalı olduğu için çalışmıyor. Geldim buraya. T M P dev yazdım ve buraya giriş yaptığımda tıklanabilir bir şekilde gördük. Böyle aynı şekilde şu an giriş sistemini de yaptı ve giriş yap dediğimizde tıklanabilir olması lazım. Buradaki doldurmadığımız için böyle gözüküyor. Salladım bir şeyler ve hala gözükmüyor. Hemen yazalım. Bunu Claude'a yazmayacağım. Çünkü gereksiz limit harcamış oluruz. Gidip bunu Grok'a yazacağım. Söyledim ve uygulayacak. Tıklanabilir bir şekilde basabileceğiz. Şu an çok saçma bir şekilde ilerliyor bu arada. Boş ver, bunu G P T beşe çalıştıralım. Tamam. Şu an G P T beş akıllı davrandı. Todo yaptı. Butonu düzeltecek. Tıklanabilir yapacak ve çalıştıracakmış gene. Biz zaten çalıştırıyoruz aslında ama bekleyelim. Bu login ekranını açtı buraya. Login ekranına geldi. Şu an arıyor butonu. Şu an güncellemeyi yaptı ve gördüğünüz gibi tıklanabilir bir şekilde gözüküyor. Kayıt olduk. Giriş yaptık mesela. Şu an güzel. Güzel bir şekilde sitemizi düzenledik. Login ekledik. Daha sonra burayı güzelleştireceğiz. Temayı, arayüzü, her yeri değiştirmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.